Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle First Touch Soccer oyununu oynayacağız. Evet, oyunumuza girelim. Evet, bugün sizinle gerçekte oynanan maçlardan birini yapacağız. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Oyunumuza girip bakalım. Evet, açılsın. Evet, sol altta gördüğünüz gibi Sevilla ve Fiorentina maçı yapacağız. Evet, hemen girelim. Evet, biz Sevilla olacağız. Takıma bakalım, hemen inceleyelim. Evet, şu forvet olarak bu Alex'i alalım. Defans olarak tabii ki de yo, özür dilerim. Ya da kadro iyi ya. Tamam. Olduğu kadar. Bir de karşı takıma bakalım. Evet, karşı takım tabii ki de biraz daha güçlü bizden. Şöyle çıkalım. Evet. Evet, yüklensin. Tamamdır. Evet, onlar başlıyor. Maçımız başladı. Hasta olduğum için fazla konuşamayacağım ve çok yorgunum. Evet. Bakka. Evet. Suarez. Evet, inanılmaz çalım attı ama işe yaramadı. Bunun gol olmaması lazım. İnanılmaz çalımlar. Penaltı. Olamaz ya. Penaltı. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Ve ters köşe gerçekten. Olmadı bu. Ters köşeye atlattık. Hemen golümüzü atmamız lazım. Alışık olmadığım için takıma fazla pas falan yapamıyorum. Hiç alışık değilim bu takıma. Evet. Benim takımımdaki oyuncularım bile bunlardan güzel oynuyor derken bir gol şansı atamıyoruz. Evet. Evet. Şöyle Iborra alamadı. Evet, Navarro. Evet, Iborra dal şu topa, çok güzel aldı. Iborra içeride gördü. Geçmiyor. Çok iğrenç bir orta gerçekten. Çok iğrenç bir oyuncu arkadaşlar bunlar. Şöyle alta da çekemiyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Aldı topu, vurdu. Korner. Evet, kornerde bakalım nasıllar. Benim takımım kornerde çok iyi gerçekten. Bakalım bu takım vurdu, çıkardılar. Bu takım da biraz iyiymiş ama bizim takımımız tabii ki de daha iyi. Los Angeles'tayız.
Evet. Amerikanlar futboldan ne anlar demeyin. Gerçekten Los Angeles iyi bir takım. Evet. Bakka. Ya al artık o topu ya. Çok güçsüz arkadaşlar. Yenilirsek kusura bakmayın. Gerçekten çok güçsüz. Evet. Alın işte. Olamaz. %90'lık bir hatamızı engellediler. Olamaz böyle bir şey ya. Öyle isabetli bir vuruş ama çok vurdum. Çok bastım gerçekten. Bir tık daha altta bassaydım belki korner veya gol olabilirdi. Evet, yorgun olduğum sesimden de belli olabiliyor zaten. Evet, ben her gün bir video atmaya özen göstereceğim. Bazı günler hiç video gelmeyebilir veya bazı günler iki video gelebilir. O yüzden tam belli olmuyor. Evet, çok güzel, alamadım. Ibarra. Al artık. Alexis. Vurdum, yine korner. İçeride biri var mı diye ortamı açtım. İğrenç bir orta. Ta en arkaya gitti. Evet, Figures, Alexis. İçeriye doğru, tam içeri olmasa da evet, vurursa gol olabilir. Vurdu, yine korner. İnanılmaz. Nasıl bir kaleci bu? Kötü bir orta. Kötü bir orta gerçekten. Evet. Aldı topu, vurdu, gol. Evet. Nasıl böyle bir iğrenç gol atabildik, hemen izleyelim. Evet. Şurada yakınlaştıralım. Bakın. Şurada bir hata. Aldık burada topu. Evet. İğrenç bir şut gerçekten. Şöyle izleyelim. Vurmuş ve kaleci zıplamış. Yok böyle bir gol. Bunu kaydetmek istiyorum. Gerçekten yok böyle bir gol. Çok dünya kadar saçma bir gol atmışız. İnanılmaz gerçekten. Bu da kalecinin hatası işte. Kaleciler hata yapmazsa biz nasıl gol atacağız? Alexis yine aldı. Defans oyuncular bayağı hata yapıyor. Evet, Alexis vurdu. Yok artık. Yok artık. Bu gol Eren'le Akıyoruz için gelsin. Yok artık. Evet, gerçekten inanılmaz. Şu golü de kaydedip hemen değişik açılardan izlemek istiyorum. Evet, gerçekten muhteşem vurdu. Şöyle izlersek. Çekti kenarıya doğru. Evet, tam açısı. Tam açısı. Ben öylesine vurmuştum. Buradan bir vurdu. İnanılmaz geldi. Zunk diyor. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok gerçekten. Bu gol beni kendime getiriyor. Gerçekten çok güzel vurdu.
Evet, 1-0'dan 2-1 geriye getirdik maçı. Evet, Eren bitti demeden bitmez arkadaşlar. Ben bitti demeden bitmez bu maç. Ama yine de güçsüz bir takımla oynuyoruz. Yine aldı Alexis. Alexis kötü vurdu. Ama bu Alexis'i belki tam adı Alexis değil ama ben Alexis diyorum daha demesi kolay olduğu için. Bunu belki kendi takımımıza transfer edebiliriz. Evet. Biraz Los Angeles'ta durmayı düşünüyorum. Belki yine takımdan ayrılabilirim. Evet. Çok güzel açarsa ortasını gol olabilir. Açamadı. Evet, nasıl bir toptu. Bu maçı böyle bitirmek istiyorum. Gol yemeyelim. Evet. Bunu yemememiz lazım. Çok güzel. Saçma bir penaltıdan gol yemiştik ama maçı döndürmeyi başardık. Bu maç bizim sayılır artık. Evet, kazandık maçı. Gerçekten çok iyi bir maçtı ve Alex maçın yıldızı oluyor. Evet. Şöyle de kendi takımımıza bakarsak arkadaşlar. Şöyle, evet, yarı finaldeyiz. Büyük ihtimalle ben bir dahaki bölüme kadar bu final maçını kazanır. Belki başka takıma gidebilirim ama Los Angeles'tan ayrılmayı fazla da düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de söylemek istediklerim bu kadar. Hoşça kalın.